Europa Universal'ın bir bölümünden daha merhaba diyorum. Ee, en son nerede kalmıştık? Trabzon'u almıştık. Ha, şunu da belirteyim. Bu ses kaydı videonun üzerine alınıyor çünkü ses kaydında bir problem oldu. İki kere oynadım. İkisinde de ses kaydında bir problem oldu. O yüzden baştan oynuyorum. Moldova ile barış imzalayacağım. İmzalıyorum. Yes. Moskova'ya savaş ilan edecektim. Ama daha sonra vazgeçtim çünkü ordusu benimkinden güçlü ve ekonomik durumum şu anda gerçekten berbat. Gördüğünüz gibi sıfır dukatım var ve eksi seksen yediye doğru gidiyor. Ee, şunu da belirteyim. Ee, e, farklı tür videolar koymayı düşünüyorum. Arcade oyunların oyunlar oynamayı düşünüyorum. Çünkü e, subscriber'ım hiç yok. <laughs> Ve subscriber toplamak için biraz daha eğlenceli oyunlar oynamayı düşünüyorum. Umarım hak verirsiniz. Bu arada size bu ekranı göstereyim. Borç alacak Government, devlet, production üretim, trade, ticaret, naval deniz, land kara, stabilitem de karmaşa, yani ülkenin karmaşa durumu. Stabilite. Ee, daha sonra ne söyleyebilirim size? Şu, e, oynayalım görelim. Ee, Sinop'a gidiyorum ki e, hem Trabzon'a yakın olsun hem de Kastamonu'ya. Bu arada Moldova barış kabul etti. Ee, ordumdaki fazlalıkları terhis ediyorum. Paradan kazanayım diye. Alexandria'da şu ülkelere geçmişim. Orada sayın ülkeleri Karaman'ı versus Ve terhis ettim. Ee, daha sonra ne söyleyebilirim size? Buralarda neyden bahsettim hatırlamıyorum açıkçası. Alexandria'da beş tane mercantım olduğunu söylüyorum. Astarkan'a mercant gönderiyorum. Gönderdim bir tane çünkü başka mercantım kalmadı. Ee, başka ne söyleyebilirim? Prestijim gittikçe düşüyor çünkü e, sıfıra eşitlemeye çalışıyor. Nötrleştirmeye çalışıyor prestijini oyun. Onu da söyleyeyim. Ee, isyan riski varmış militer, mil, militis, militaristlere karşı. Milliyetçilere militarist ne ya? Bu arada Osmanlı'yla evlilik imzaladım. Evlilik sözleşmesi, sözleşme ne ya? Ee, Royal Marriage'in e, Türkçesi sanırım kuts, e, kuts yok. E, özel evlilik gibi bir şey oluyor. Hani Royal elit demek, elit evlilik gibi bir şey oluyor herhalde. E, emin değilim ondan da hani. <laughs> Ordumu Trabzon'a kaydırıyorum çünkü Gürcistan'la savaşmayı düşünüyorum bu aralar. Daha sonra Gürcistan'ın ordusunun benimkinden büyük olduğunu fark ediyorum. Ve ekonomik durumuma bakıyorum ki ordu yaratabilir miyim diye. Ee, ekonomik durumum şu anda berbat. O yüzden Astarkan'a ticaret merchant gönderiyorum. Ticaret adamı. Astarkan'da Litvanya'ya geçmişim ticaret pazarında. Ee, bu, bunlar ilk video olduğu için hani fazla duraklıyorum, fazla ee, diyorum. Onun için özür dilerim. İleride alıştıkça geçer diye düşünüyorum. Geçmezse böyle kabul edeceksiniz. Ne yapalım? Ee, şu an ne yapıyorum? Masum bulamıyorum. Masum nerede lanet olsun? Heh, gördüm. Şu an ülkelerin durumundan bahsediyorum. Büyük ihtimal Gürcistan bu süre zarfında hani Gürcistan'a girmeleri lazım. Golden Horde, Akkoyunlu ve Timur İmparatorluğu'nun. Ee, Naval Research, e, Naval teknolojimde bir sorun oldu. Ya beş yüz dukat ödeyecektim ya da stabilitem düşecekti. Stabilitemi düşürdüm. Ottoman Empire, Sivas. Bu arada şundan da bahsedeyim. Erzurum ileriki seviyelerde, ileriki seviyede ya, ileriki yıllarda isyan ediyor ve ya Osmanlı'ya geçiyor ya bana ya da Dulkadiroğullarına, ama büyük ihtimal Osmanlı'ya da bana geçer. Dulkadiroğullarına çok nadir geçiyor çünkü. Erzurum Türk kültürü Türk olduğu için oradaki Türk kültürlü bir ülkeye geçiyor. Bu diğer devletler için de geçerli. Ee, kendi kültüründen isyan başlatabiliyorsun eğer değişik bir kültür hakimse oraya. Bu arada Trabzon'a yöneltiyorum ordumu ki Gürcistan Savaşı'na hazırlanalım. Gürcistan Savaşı'nda e, Timur İmparatorluğu'nu da yanıma almayı düşünüyorum. Çünkü Gürcistan'ın yanında Moskova ve Milan olacak. Ben de yanıma güçlü bir müttefik almayı almak zorundayım.
E, İmparatorluk moduna geldim. E, Kutsal İttifak göstereyim size. Bu Kutsal İttifak gördüğünüz gibi ileride Papalık da bir ittifak olarak kuruluyor ama kaçta kaç yılında kurulduğunu bilmiyorum, tam hatırlamıyorum. E, Kutsal İttifak'ın başında Bohemia var sanırım. E, göstereyim bir saniye. Yes, Bohemia bu işte. E, Kutsal İttifak'ta seçim oluyor. Kaç yılda bir oluyor bilmiyorum. E, seçimlere göre Kutsal İttifak'ın başına bir ülke getiriliyor. Bu arada ekonomik durumumu düzeltmek için Astarkan'a ticaret adamı gönderiyorum. Sürekli merchant gönderiyorum. Eğer e, videoyu izliyorsanız e, arkadaşlarınıza da önerin sayfayı, kanalı. Subscribe olun ki gelişebilelim. E, büyük ihtimal elli ya da yüz subscribe'da bir hediye vermeyi düşünüyorum. Bir oyun vermeyi düşünüyorum çekilişle. Bakacağız. Ee, telefon çaldı, özür dilerim. Ee, devam edelim. Ve diyoruz. Ee, ekonomik durumum daha da kötüye gidiyor. Çünkü Astarkan'da ticaret adamları, merchantlarım tutunamıyor. Sürekli başka tarafa gidiyor, azalıyorlar. Ee, o yüzden bir süre, yani bir bin dört yüz on on beşe kadar büyük ihtimal ekonomik durumum düzelmeyecek. Sıkıcı olacak. Ben de videoyu durdurduğumda sizi bin dört yüz on beşten, yani ekonomik durumu düzelttiğimde başlatırım büyük ihtimal. Ee, ben şu anda Army Tradition, Navy Tradition, bunlar e, kara geleneği ve deniz geleneği. Bunlara göre general üretiyorsunuz. E, bu puanlarınız ne kadar yüksekse e, generaliniz de o kadar yetenekli oluyor. E, bu arada Timur İmparatorluğu görevim varmış. Timur İmparatorluğu ile evlilik yap diye. Hemen yapıyorum. I do. Ve Reputation geldi. Save Turkish People gibi bir şey vardı Erzurum'da. Onu tam okuyamadım. Save edelim oyunumuzu. Ee, gördüğünüz gibi bir sürü candar oyunu var. Çünkü candar, candarlarla niyeyse oynamayı seviyorum. Hoşuma gidiyor.
Ve savaş ilan ediyorum. Milan beni zorlayacak ama ne yapalım. İlan etmedim. <laughs> Büyük ihtimal Milan'dan korktuğum içindir ama ileride edeceğim. Ee, Dulkadiroğulları evlilik teklif etti. Kabul edelim. <laughs> Ah, komik bir cümle oldu. Timur İmparatorluğu'nun teklifini kabul ediyoruz. Çünkü yanımızda güçlü bir devlet lazım savaşta. Ve kabul ettik. Astarkan'daki ticaret adamlarım, mercantlarım gittikçe azalıyor gördüğünüz gibi. <laughs> Ve bunu durduram, durdurabilecek bir şey yok. Sanırım enflasyon nedenlerinden dolayı artıyor. Hani başka ülkelere geçiyor, emin değilim ondan. Forumlarına bakacağım. Bu arada bunun ek paketlerini almayı düşünüyorum demiştim. Ee, ileride hani yorum atarsanız al ya da alma böyle iyi gibi. Ben de ona göre alırım. Ee, bu arada Osmanlı ticaret teklif etti, kabul ettim. Bu arada e, bu e, ticaret pazarı ekranı, hangi şehir hangi ticaret pazarına mallarını gönderiyor diye. Ve Astarkan'a ticaret adamı göndermeye devam ediyoruz. Onlar da azalmaya devam ediyor. Lanet insanlar. Ee, bu video biraz sıkıcı oldu biliyorum ama e, ileriki zamanlarda daha çok savaş, daha çok action olduğunda eminim sıkıntınız gidecektir. Ee, şu anda Timur İmparatorluğu'nun isyanı bastırmasını bekliyorum. Çünkü Timur İmparatorluğu, Timur İmparatorluğu da ordusuyla bana katılır. Daha çabuk Gürcistan'ı alırım diye düşünüyordum. Ki alamadım. Savaş ilan ediyorum. Dejler var. Ve ilan ettim. Ee, Timur İmparatorluğu da yanımda katıldı. Hemen İmerti'ye gidiyorum. Bu arada Timur İmparatorluğu'ndaki isyanlar da çoğalmış. Bunu fark etmeden savaşı başlatıyorum büyük ihtimal. Moskova geldi. Moskova çok uzak, o inemez bana doğru. Ama Milan denizden büyük ihtimal yardırır. O yüzden e, boğazı tutmam gerekiyor. Ama e, Milan'ın e, filosu çok güçlü olduğundan büyük ihtimal tutamayacağım. Hemen filomu gönderiyorum ama maalesef tutamayacağım.
İmarat'ta savaş başlamış ama bu savaşta yeniliyorum. Ee, neden yeniliyorum ben de bilmiyorum. Hani yenmem gerekiyor ama e, İsfendir yani imparatorum ölüyor. Ben bunu fark etmeden fark etmeden savaşa giriyorum ve commander'ım olmadığını fark ediyorum. Hatta oyunun sonuna kadar fark etmeyeceğim İsfendir'in olduğunu. Nereye kaybolduğunu düşünüyorum İsfendiriye'nin. Hani <laughs> nereye gitti diye bakıyorum sağa sola. Ah. Ee, falan bakalım. Başka, ben şu anda İsfendiriye'yi arıyorum ama bulamıyorum maalesef. Çünkü İsfendiriye öldü. Ve yenildim. Ee, Gürcistan ordumu takip ediyor. Yok etmeye kararlı ordumu. Çekiliyorum ve hala devam ediyor takip etmeye. Milan ve Gürcistan barış teklif etti. Ben kabul etmedim. Çünkü yenecek gibiydim. Timur İmparatorluğu girdi Gürcistan'a. İsyanları bastırıp ama tamamen kumar yani. Timur İmparatorluğu geri çekilecek, çekilecek olursa çük gibi kalırım ortaya. Sikilmiş eşek yavrusu gibi kalırım. Ee, Prestijim eksi beşe düşmüş bu arada savaş kaybettiğim için. Timur İmparatorluğu hala kovalıyor ordumu. Ve borcumun ödeme zamanı gelmiş. Geliyor daha doğrusu. Alanya'yı almış Timur İmparatorluğu. Ee, Gürcistan bir daha barış teklif etti. Ben yine kabul etmedim. Keşke kabul etseydim. Savaş durumuna bakıyorum. Ona göre e, teklifi kabul edeceğim ve etmiyorum. Ee, Timur İmparatorluğu da geri çekiliyor. Ben de çük gibi kalıyorum ortada. O yüzden hemen ordu üretmeye başlıyorum ki Sinop almadan Gürcistan'ın ordusunu geri püskürteyim. Ee, şu anda savaşta iyi durumdayım ama ve Timur İmparatorluğu çekildi. Şu anda tek başıma kaldım savaşta. Sürekli böyle yapıyor. Timur İmparatorluğu olsun, Memlükler olsun, Osmanlı olsun kendi paylarını alıp geri çekiliyorlar. Warsimmer, pardon, şimdi çekildi Timur İmparatorluğu. Tek başıma kaldım. Hemen barış teklif ediyorum Moskova'ya ama reddediyor.
Birden geri duruma düşüyorum. Ve savaşa başlıyoruz. Sinop'ta hemen püskürmek, püskürtmek istiyorum ordusunu Gürcistan'ın. Ve püskürtüyorum. Bundan sonra devam edeceğim. Videoyu burada bitiriyorum. Ee, bin dört yüz on on beş civarında devam ettireceğim. Çünkü o zamana kadar hem durumumu düzeltir hem de Gürcistan'ı ülkemden çıkartırım. Esen kalın.